Arkadaşlar size barış e, çiçeğin bakımını anlatacağım arkadaşlar. Bende iki tane var arkadaşlar. Ve bunun bakımı şöyle arkadaşlar. Aydınlık yeri seviyor. Haftada bir defa banyo e, yapmayı seviyor. Şöyle anlatayım. Bir hafta sulursam ertesi haftası ben buna a, duş yapıyorum banyoda. Sadece yapraklarını. Sadece yapraklarını. Buraya su vermiyorum. Sadece yapraklarını, tozu alıyorum öylelikle arkadaşlar. Silmeyin arkadaşlar. Sadece banyo yapın. Bakın altları ne kadar tertemiz, yaprakların altı. Öyle soluk alıyorlar arkadaşlar. Ve ben buna ne yapıyorum? Yumurta kaynatıp soğuduktan sonra suyundan veriyorum arkadaşlar. Az miktarda. Suyu seviyor arkadaşlar. Nemli olmayı çok seviyor. Ve ben buna ne yapıyorum arkadaşlar? Böyle yaprakları sarardığı zaman barış çiçeğin ben şuradan dalı kırıp hemen haftasında yeni bir tane veriyor arkadaşlar. Korkmayın arkadaşlar. Kesin yaprağını, hemen haftasında yeni yavru veriyor arkadaşlar. Hemen yeni yavrular veriyor. Dalları kırdıktan sonra hemen haftasında göreceksiniz yeni yavru veriyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, bu çiçek dokunduğum zaman ona hemen sararıyor. Sevmiyor dokunmayı. Ve korkmayın arkadaşlar. Kırın dalı, kesin şuradan diyelim. Hemen o yaprağın altından hemen yeni bir dal sürgün veriyor arkadaşlar. Bakın. Ben ben şuradan kestim. Hemen yavru verdi. Yani bunun bakımı çok kolay. Yeter ki yerini sevsin. Aydınlık yeri seviyor. Dediğim gibi yapraklarını haftada bir defa banyo yapın arkadaşlar. Ve kestikçe onun yapraklarını yeni sürgün veriyor arkadaşlar. Yani kolay bir bitki, güzel bir bitki ve Mart ayında cicekler veriyor arkadaşlar. Beyaz güzel çiçekleri oluyor arkadaşlar. Yani bu kadar kolay bir bitki. Aa, bakımı zor bir şey değil. Ben buna mutfakta bakıyorum. Camın kenarında. Aa, kuytu yeri seviyor arkadaşlar. Camın yanında dediğim zaman aşağıda, camın tarafında değil, esinti yerde değil. Kuytu bir yer ama aydınlık yerde olması lazım. Yani bu kadar arkadaşlar. Sorularınız varsa aa, yazabilirsiniz. Ben size cevap verebilirim. Bu kadar arkadaşlar. Ben çiçeklerimi çok seviyorum ve onlarla çok fazla ilgileniyorum. Yani bu kadar arkadaşlar. Burada da bu arada da çay yaptım. Onlara verdiğim zaman yaprakları düşüyor burada. Yani bu kadar, çok fazla aa, zor bir şey değil.